Geçen sene makineyi temizlendi. Bu kadar kir çıkmamış arkadaşlar. Evet, bu şekilde bak, resmen çamurdur. Geldi mi su? Nasıl akıyor? Çamur çamur, bak göster. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bakın geldiğim yerde sadece bir boru anahtarı var. Sadece boru anahtarıyla geldim. Şu anda burada petek temizliği yapacağım. Sürpriz bir temizlik oldu. Hemen gece yarısıdır. Bir yarım saatimizi alacak temizlik yapacağız. Yani bu işin ne kadar pratik ve kolay olduğunu size göstermek için şöyle yaptım. Ben bu bulaşık makinesinden çıkardık hemen. Lavaboya yetişmediği için bir tane musluk taktık buraya. Lavaboya yetişseydi lavaboya takacaktık. Ona da gerek yoktu. Sistemimizi taktık. Buradan soğuk su, basınçlı suyu vereceğiz. 6-7 barlık suyu buradan şebeke suyundan sıcak su girişine verdik. Banyo peteğini tamamen devre dışı bırakmışız. Diğer petekleri komple temizliyoruz. Su buradan girecek, buradan çıkacak. Şu andaki buradaki sistemimiz hazır. Diğer yapacağınız şeyleri göstereceğim size. Sonra temizlik yapacağız. Bakalım nasıl bir su gelecek. Evet arkadaşlar, kombimizi kapattık. Bakın şu anda kombimiz kapalı durumda. Şu aşağı gelelim vanalara. Ama bütün vanalarımızı kapatmışız. Burada herhangi bir işlemimiz yok. Kombi ile ilgili herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bu bulaşık makinemiz, bakın şöyle arçelik. Bunun arkasındaki hortumu söktük. Başka bu evdeki malzemeleri kullanıyoruz tamamen. Tamam, kolektörlerimiz burada görüyorsunuz. Şu şekilde sıcak ve soğuk. Sadece bir taraftan kapatmışız sıcak. Aşağıda soğuklar tamamen açık. Şimdi yukarı geliyoruz. Burada neye dikkat ediyoruz? Bu banyo peteğinin vanasıdır. Bu sürekli açık kalacak. Bunları sırasıyla temizleyip böyle temizleyeceğiz, kapatacağız. Bakın oradan su geldi. Temizleyeceğiz, kapatacağız. Böyle sırasıyla temizledikten sonra kombimizi yakmadan önce hepsini açıyoruz. Bu kadar. Buradaki işlem de bu kadar. Gel bakalım. Evet, şimdi bakın bu sistem açık, suyumuz açık. Şimdi ben vanayı açacağım, bir tane peteği açacağım. Ve buradan gelen pisliğe bakın arkadaşlar. Evet, suyumuz geldi mi? Pisliğe bak, çamur çamur. Görüyorsun. Suyumuz berraklaşmaya başladı. Şimdi tamamen berraklaşmasını bekliyoruz. Şu yerdeki tortuları bir göster bakın. Bu daha bir tane petektir. Bakın oraları göster. Aha. Görüyorsunuz bakın. Resmen bakın kömür resmen. Buradan kömür akıyor. Şimdi bu iyice temizlensin, diğer peteğe geçecek. Evet, şimdi bu peteğimiz temizlendi. Biz ikinci peteği temizleyeceğiz. Bu böyle açık dursun. Diğer peteği bunu kapatacağım. Diğerini açacağım. Aradaki farkı görün.
Geldi mi su? Nasıl akıyor? Çamur çamur, bak göster. Görüyorsun değil mi? Bakın şebeke suyunun basıncını kullanıyoruz. Ekstra hiçbir şey kullanmadık. Bakın. Bu petek temizliğini sadece bir boru anahtarıyla hallediyoruz. Hiçbir şeye gerek yok. Bir boru anahtarı yeter buna. <laughs> Evet, şimdi bu suyumuz da temizlenecek. Diğer peteğe geçeceğiz. Bu şekilde bütün peteklerimizi temizliyoruz. İkinci peteğimiz de temizlendi. Üçüncüsünü açıyoruz. Bakalım nasıl geliyor. Nasıl geliyor la? Oğlum şurayı çek, şurayı. Şurayı çek. Zip zip görüyor musun? Şurayı çek bak. Aa, resmen zip geliyor. Bu nerenin deresidir? <laughs> Hele bak. Hele makineymiş, şuymuş, buymuş, gerek yok arkadaşlar. En son teknolojiyi buraya kadar getirdik yani. Bundan sonrasını da artık siz yapın. Vay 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 vay. Hacı sel geliyor, sel. Ayağını yıka. Bak o köyde sel geliyor ya, bu kadar çamurludur o. Gördün mü? Siz dışını temizliyorsunuz diyorsunuz petekler temiz olur. Dış olmuyor, içini temizleyemiyor. Komple güzel bir temizlik yaptık. Bakın burada biriken kirlere bakın. Aslında elimizde fazla hortum yoktu. Bu klozete atacaktık. Mecburen böyle banyonun içine dökmek zorunda kaldık. Artık burası en azından kolay temizlik yapılabilir. Evet arkadaşlar, şu an bütün peteklerimiz açık durumda. Bakın suyumuz tertemiz geliyor. Peteklerimizi temizledik. Yalnızca şu havlu pan kaldı. Şimdi onun sistemini yapıp onun temizliğini yaptıktan sonra işimiz bitecek. Buradaki bağlantıyı yaptık. Şimdi bu peteği de temizleyeceğiz. Şunun alttan tıpası var. Burayı açıyoruz. Bakın şu şekilde.
Açabildim mi? Evet. Açıyoruz. Şimdi biz banyo peteğini de temizleyeceğiz. Ondan sonra işimiz bitecek. Açtık mı? Oo, çamur. Gördün mü? Ha, çamur geldi. Tamamen aç. Bak. Dökülmesin bize. Şu an banyo peteğimizdir. Şimdi bunu temizlemezsek bu su diğer peteklere gidecek. Onları da kirletecek. Şimdi buradan musluğumuzu açıyoruz. Şu şekilde ve kirleri görüyoruz. Bakın sadece bir musluk açıyorum. Evet. Resmen zift akıyor arkadaşlar. Ha, bu bir peteğin içindeki biriken kirleri de gördük. Şimdi bu peteğimiz tamamen temizlenecek. Ondan sonra işimiz bitecek. Evet, şu şekilde. Bakın geçen sene bu daireyi makineyle güya temizlemişler. Doğalgaz dönüşümü yapılmış kaloriferden. Makineyle temizlediklerini iddia etmişler. Bakın daha önce makineyle temizlenen bir evin hali. İşte görüyorsunuz. 10 numara 5 yıldır temizledik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada işimiz bitti. Her şeyi geri taktık. Şu şekilde. Evet. Şu anda kombimizi açacağız. Daha sonra peteklerimizin havasını alacağız. Evet, şimdi bu çamuru bir görelim. Gör bakalım. Çamur deryasında. Kaplıca gibi olmuş değil mi? Bak. Bakın. Görüyorsunuz. Geçen sene makineyle temizlendi. Bu kadar kir çıkmamış arkadaşlar. Evet, bu şekilde bak, resmen çamurdur. Şimdi peteklerin havasını alacağız. Öbür tarafa çevir. Heh. Çevir. Bunda biraz hava olmalıydı. Tamam. Tamam. Hava sesi bize fışkırmasın. Yönü ne tarafta? Şu anda tamam, gelsin. Biraz daha bekle. Tamam.
Isınıyor.
Sıcak su mu geliyor? Tamam. Kapatabiliriz. Şimdi bütün peteklerin havasını alacağız. Genelde hepsinde hava olmaz ama bunda hava çok olur. Çünkü burada temizlik yaptık. Şu üst kısımdan yukarı su gitmemişti. Şuradan yukarı. Hava yapması normaldir. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde öyle havasını alacağız. Evet arkadaşlar, bakın bu peteğin şu alt kısmı ısınmıyordu. Şuraya kadar ısınıyordu. Şimdi bakın gayet güzel.
Gayet güzel ısınıyor arkadaşlar. Zaten bunda çok tıkanıklık vardı. Oradan hallettik. Bakın evin hiçbir yerinde su damlası yok. Hiçbir pislik yok. Ama ortalık biraz dağınık olabilir. O kadar da olur ancak. Yani normalde makinede de temizlik yapsanız bu kadar dağınıklık normaldir. Evet arkadaşlar, burada kombimizin vanalarını açtık, çalıştırdık. Şu an 60 derecede deneyeceğiz. Bütün peteklerimiz 60-70 derecede iyi ısınıyorsa sorun yok. 30-35'lerde denemeyin, orada hissedemezsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.